Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, iki Aralık Cumartesi. Kırmızı Yüzük Ballı yavrumuz yine havada. Dün sıkı bayağı çözmüştü. Bugün yine ilerleme kaydetti. Kendini direkt buluta aldı. Onlar yine bir tane mavi yüzük. Şuradaki bozkirlimizle beraber. Bakın. Bozkirli var orada. Onunla beraber uçurduk. Yine iki kardeşiyle beraber. Onlar hemen hemen aynı ayarda yedi günde sıka girmişlerdi. Bakın geliyor. Bakın bakın bakın. Bu hayvan bir günde bu hale geliyor. Bakın. Ben dedim bir haftaya kalmaz bu seferlere başlar, yer yapar kendine. Çünkü baba da aynıydı. Üç günde taklayı çevirdi. O üç günde sıktan çıkmıştı. Bir günde çözdü. Bakın. Bakın. Bir de uçumu da bir anda yükseltti yani. Kendine bulutu aldı, öbür yavrularla beraber hiç onlara girmedi. Beşli grup yaptım onları. Hiç oralı olmadı. Çünkü içinde bunun bir önceki günkü seviyesine inenler de var. Yavrulardan. Bir gün geriden gelenler. Onlar da bugün bayağı bir çözdü. Bu tamamen çözdü maşallah. Artık kafa kaldırıyor, yoklamaya çalışıyor. Buluttaydı, bir yirmi dakika bulutta gezdi. Kendini yukarı alıyor. En güzel yönü de o zaten. Yukarıda açıyor. Şimdi de gelmeye çalışıyor. Bakın. Haydi. Böyle. Bugün sekizinci günü arkadaşlar. sekizinci günde bu yavru bu halde. Geniş uçuyor, güzel uçuyor. Çok hızlı bir ilerleme var. Bakın orada patladı. Ben yığılır yerinde kalkamaz dedim ama maşallahı var. Bir hafta için ee, yoklamaya başlar. Kardeşi bir gün geriden geliyor. Aynı onun yaptığı gibi. Kardeşi de aynı.
Yine geldi, kaçırdık. Bize böyle yavrular lazım. Hollanda içi birebir yormuyor hiç. Sıka girse bile iki günde sıktan kendi kendine çıkıyor. Yukarı alarak kendini bulutta. Gezerek çözüyor. Eğer bu yavrular da ay maşallah. Güzel olacak, güzel. Geçen sezon uçurduğum yavrular da oldu. Ama bunlar gibi böyle erken başlayan görmedim inanın. Bir bunun babası böyleydi. Şaşırttı beni. Yavru üstünde de oynattık onu. Maşallah gelişe bak. Haydi. Aferin benim. Kızıma güzelleştiriyor bak. Gel bakalım, gel bakalım. Haydi. Kızdı yine. Gerçekten güzel olacak inşallah. Uçumu kendi kendine iki günde çok güzel bir şekilde çoğalttı.
İnişini de çekmek istiyorum o yüzden. Bakalım bakalım ne yapacak. İnanın ben de şaşırıyorum ya. Bu kadar hızlı bir şekilde ilerlemesine. Hava güzel. Komşular da dışarıda. Vay vay vay. Geziyor bakın. Geniş geziyor. Allah. Yok. Kendini yukarı aldı herhalde yine. İnşallah atmaca falan gelmez de. Yoksa yazık olur yavruya. Hay buradaymış. Seni sevdiğim maşallah. Güzel geziyor maşallah, güzel geziyor. Sekizinci gün. Emin olun on beş güne hazır olur bu kuş. Geldi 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 geldi. Aslanım benim be. Yukarıda böyle. Hedef üstü yoklama yapıyor. Bir haftada da indirir bu. Bir hafta indirir. Geniş uçuyor maşallah. Hayalet gibi geziyor geliyor, geziyor geliyor. Bunun baba bol seferli.
Allemaal mee en het is jouw
Nereye gittin be? İçeride yeni yavrumuz var. O da alışsın diye bıraktım bunu öyle biraz. Çevreyi tanısın. Hiç kaldırmadan kuş. Ona müsaade var şimdi.
Die borstel mag niet over de grond.
Hadi bakalım. Gel kızım gel. Kaç, ne kadar oldu uçalı? Fo. Harbiden kırk dakikayı buldu. Gel kızım gel. Yeter gel. Bakın arkadaşlar geniş uçuyor ya. Bak yine geldi. Böyle denemeler yapıyor. Üç günde taklayı çevirip beşinci günde sıka girip yedinci günde sekizinci günde yine yoklamaya başladı arkadaşlar. Böyle bir kuş. Bir yavrusunu atmacaya verdik. İki yavrusu aynı şekilde arkasından devam ediyor. Geniş uçuyor yine. İnişini de çekmek istiyorum da o yüzden bekletiyorum ama hiç ineceği de yok maşallah. Vallahi hiç ineceği de yok. Bak. Gayet güzel uçuyor yani hiç.
Gitti gene.
Ja, uh, ik heb geen maar uh, ik, ik, ik hoor helemaal niks en uh,
Ja, hij heeft die man heeft gezegd tenminste. Hij zei toen, februari komt de grond opleveren. Dan, uh, kijk, dat komt dat weet ik niet, maar dat zei hij toen. Ik krijg in één keer een oplevering van uh, honderdtachtig woningen. Misschien dat het dan beter kan ik gratis tussen. Er moet wel iets zijn, maar ik heb ook geen zin dat je niet maandag wordt genomen.
İki günde on gün içinde bu saatini dolduracak bakın. Böyle giderse.
Hoe lang sta je nou Daniel?
Geziyor geziyor. Ya gelmiş bile. Göremedik. Şu an kırk dakikaya geçiyor. Uçuyor. Çok da rahat yani. Hiç yorulmuş gibi bir hal de yok. İndiği zaman da öyle. İnşallah esirgemeyelim arkadaşlar. Bu yavru şahane olacak. Hep birlikte göreceğiz inşallah. Dün inişinde atmıştım. O sersem dönemdeki inişini. Bu uçmaya devam edecek. Etsin. Videoyu burada sonlandırayım. Ben parlak da vermiyorum. Böyle kuşlar altında serili. Herhalde bir on beş yirmi dakikada uçacak gibi görünüyor. Yarın da hava güzel olursa inşallah yine bir uçuşunu çeker. Videolarız bakalım hayırlısı. Geniş uçuyor, geniş. Çok güzel uçuyor. Çok güzel de uçumunu çoğalttı maşallah. Bunlar bir anda on dakikadan on beş dakika uçarken bu hale geldi bu kuş. Sersemden çıktıktan sonra. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah. Hepinize hayırlı günler.